Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni bir videosunu, yepyeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Başarılı ve sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım en özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.